Ne yapıyoruz Recep?
Ali, yeni satın aldığım monitörümü kutusundan çıkartacağım. Sonra tekrar kutulayacağım eve götürmek için ama yine de bir unboxing yapalım.
Evet.
Ne satın aldım ondan biraz bahsedeyim ve ne zaman satın aldım daha doğrusu. Amazon'da indirim vardı. Şu anda da devam ediyor olması lazım. Videoyu umarım kısa sürede yayınlayabilirsek. 32 inç 1440p 165 Hz tazeleme hızına sahip LG bir monitör aldım. VA panele sahip monitör ve 1 milisaniye MBR tepki süresi var. Bu 5 milisaniye GTG'ye eşdeğer.
Onu her zaman düz çeviremiyoruz. Onu da yeri gelmişken söyleyeyim.
Evet.
Üreticilerin verdiği değerler. Şimdi bunu 2500 liranın biraz altına almıştın. Benim gördüğüm fiyat oydu galiba.
Evet Ali, yani 2499 lira gibi bir şey.
Boş ver.
<laughs>
Küsuratını 40-50 lira şu ekonomide artık tamam, her 50 lira her 5 lira önemli de 2500'ü verdikten sonra 50 lira aşağı 50 lira yukarı çok fark etmiyor. 32 inçlik bir monitör, yüksek hertzli bir monitör olması ilgi çekiyor. Berker de bundan bir tane sipariş etti, indirim var. Baktı Recep alıyor. Hemen Recep'in aldığı monitörden bir tane alayım dedi. Onun gözünde bir iki tane daha 32 inçlik monitör vardı aslında. Fakat indirim girince, indirim biliyorsun dengeleri değiştiren bir kavram Recep.
Kesinlikle fiyatı gerçekten iyiydi ben satın alırken. Siz de bakın fiyatına tabii ki. Eğer uygun bulursanız siz de satın alabilirsiniz. Daha önce LG monitörleri inceledik hatırlarsınız ve gayet başarılı bulmuştuk. Bu modeli inceleme şansımız olmadı diye hatırlıyorum. Bu bağlamda ben videodan sonra görüşlerimi size belirteceğim.
Ben şöyle kutuyu çekiyorum. Kutuyu aşağıya indiriyorum. <laughs> Gümbür gümbür indi aşağıya Recep.
Bir de Ali 32 inç daha önce hiç kullanmadım. Yani günlük hayatta 32 inç kullanmadım. Şimdi düşürüyormuşum. Şöyle yapalım.
Amazon'un iade garantisi var Recep. Ama düşürmeyi kapsıyor mu? Videoda belgeli olursa ne yapar adam var? Hiçbir fikrim yok. Ya düşürmeyin. Bir arkadaşınızla birlikte açın. Arkası çok güzel ama mesela bir eksisini söyleyeyim bu tasarımların.
Evet.
Portlar doğrudan arkada 90 derece. Hani o kablolar doğrudan oraya girecek. Aşağıya doğru 90 derece değil alıştığımız üzere. Şimdi ne yapıyorsunuz? Nasıl kuruyorsunuz? Şu örtünün üzerine yayın arkadaşlar. Çünkü paneli çizmek istemiyorsunuz. Örtüyü kullanırsanız bu şekilde ekranınızı çizmeden ilk kurulumu yapabilirsiniz.
Aynen. Monitörün en büyük eksisi ne diye soracak olursanız arkadaşlar ondan bahsederek başlayalım. Monitörde yükseklik ayarı ve sağa sola döndürme olayı yapılamıyor. Neden? Çünkü sabit bir ayar var.
Ucuz stand Recep, klasik. Portları göstereyim. Burada DisplayPort in, HDMI in, 1, 2. Bir tane kulaklık çıkışı, bir de adaptör girişi var. Tam model kodunu da şöyle izleyicilerimizle paylaşayım. Model kodunu burada görebiliyorsunuz. Model kodu, seri nosu, her şeyi burada. Böyle güzel dairesel bir tasarım var Ultra Gear monitörlerde. Tasarımı beğeniyorum.
Bu şekilde taktım.
Hı.
Kutudan neler çıkıyor? Piyasadan aldığımız için de söyleyelim. Abi HDMI DisplayPort çıkıyor mu sorusu geliyor Recep. Sen onları açtıkça söyleriz. Kablo toplayıcı galiba.
Şöyle şunun üstüne koymak için Ali.
Ha tamam.
Hatta tam oturttum ben, böyle güzel oldu ama tabii bu vidayı takmadan.
Vidayı taktıktan sonra takarsın.
Aynen öyle.
CD mi çıkıyor hala Recep?
CD çıkıyor öyle, kullanmayacağız ve çıplak halde çıkıyor. Yani bir kabı olsaydı daha iyi olurdu açıkçası.
Çok çin işi olmuş bu CD'yi böyle koymak ama neyse.
Evet.
CD hiç koymasalar daha iyi ya. Çevre için ne kadar az şey koyarlarsa o kadar iyi. Lazım olanı koysunlar yani, onu demek istiyorum.
Kesinlikle. Adaptörümüz çıkıyor öyle. Adaptörden yüksek bir güç tüketimi olmadığını anlayabiliyoruz. Bakalım. 64.98 Watt, yani 65 Watt güç tüketen bir monitörümüz var. Adaptörden anlaşılacağı üzere.
İyi, adaptörün ağır kısmı prize kalıyor. Arada bir tane tangır tungur ek adaptör olmayacak kabloyu bağladığın zaman. DisplayPort kablosu çıkıyor gördüğüm kadarıyla.
Aynen öyle. DisplayPort kablosu çıkması güzel. Bizim sevdiğimiz HDMI'den ziyade tercih ettiğimiz kablo.
PC'ci öyle tercih eder. Konsolcu HDMI tercih eder. Medya aygıtları kullanan HDMI tercih eder.
Yani kimisi HDMI kullanır, kimisi DisplayPort. Herkesin kablo seçimi kendinedir.
Kendi, evet.
<laughs>
Standartlar önemli. Şimdi <clears throat> 4K monitörlerde 144-120 Hz falan anıldığı zaman ya da işte 360 Hz standartları çok önemli. Şimdi 1440p 144 Hz monitörlerde genelde HDMI ile DisplayPort'ta onu kaldırıp veriyor.
Kesinlikle. Kabloyu niye açtığımı sorguladım kendi kendime. Hani gerek yok yani. Çünkü kabloya bağlayalım mı bugün?
Tamam. Bilmem, bağlarız, bir açarız istiyorsan. Kablosunu da madem açmışsın, açmışken devam et Recep.
Bence de.
Sonunu getirelim.
Doğru diyorsun.
Standı kuralım. Bir karşımızda bir görelim yani çalışıyor mu?
Evet.
Çalışmıyorsa eve boşuna taşıma, götürme bari. <laughs> Bir de bozuk çıkar. DOA diyoruz. Dead on arrival.
Evet.
Varır varmaz bozuk çıkabiliyor. Dünyanın en kaliteli, en üst pahalı ürünü bile olsa bir denemen lazım.
Kesinlikle. Ölü piksel çıkacak mı mesela? Bunu da görmüş olacağız arkadaşlar.
Ya herkesin kabusu oldu olaylar. Üretimde keşke öyle şeyler olmasa da oluyor işte, ne yapacaksın?
Kesinlikle.
Firmaların bazısı garanti veriyor, hallediyor. Bazısı halletmiyor. Ha, şu an sorduğum bütün firmalar da hallediyoruz diyor.
Sonuçta
Onu da açık bir şekilde <laughs> belirteyim. O konuda bir şey olmasın. Biz soruyoruz arkadaşlar bu tür şeyleri firmalara. Kullanıcı dostu olduğumuzu her zaman söylüyoruz. Kullanıcılar için bu tür şeyleri hallediyor musunuz sorusunda firmalara her zaman soruyoruz. Aklınız kalmasın.
evet. Bu arada belirtelim arkadaşlar. Dedik ya ayağı pek oynatamıyorsunuz diye. VESA desteği mevcut. Bu sayede ekstra bir ayak alıp monitörü o ayağa bağlayabilirsiniz ama o ayaklar da pek ucuz değil yani.
Recep, 32 inç monitörü takacağın ayak 1500 lira, ben sana söyleyeyim.
Monitör 2500 lira.
Monitör 2500 lira, ayak 1500 lira. 750 liraya ben ayak buldum diyecek olanlar da var da şöyle bir uyarıda bulunayım. Her ayağın kaldırma gücü aynı değil arkadaşlar. 32 inçlik monitörü taktınız mı o kol bir ay sonra aşağı inerse çok bir faydası yok. Ha, rengi falan güzelmiş. Kırmızı siyah.
Evet.
Jelatini üstünde.
Vidasını sıkıyorsunuz. Altta da joystick kontrolörü var. Dur onu da göstereyim yeri gelmişken. Bakın şurada Kensington kilidi de var. Fuarda falan kilitlemek için. Fuarda monitörler yer değiştirmesin diye.
Evet arkadaşlar, monitör karşınızda.
Düz siyah bir monitör. Hani böyle <laughs> bakınca bir şey görünmüyor. Hemen çerçeveye bakıyorum. Çerçeveye odaklıyorum. İnce, çerçevesiz bir tasarım. Şuraya dışarıdan yapmışlar. Güzel. Kabloların böyle bağlanmasını bazı kullanıcılar beğenmiyor. Bunu özellikle monitör alırken söyleyeyim. Kimisi çok seviyor. Çok basit işte. Bakın erişip hemen kabloyu takıp çıkartıyorsunuz. VESA kolu kullanıyorsanız yandan kablolamayı da yaparsınız. Ama kimisi o alttan 90 derece istiyor. İşte bu monitörde o yok. Onu da bilin.
Evet. Kablo düzenlemesi de yokmuş. Onu da görmüş olduk böylece.
Aynen. Kablo düzenlemesi için kendin şey alacaksın. Cırt cırt alacaksın.
Evet.
Kablo bandı alacaksın. Yapacaksın Recep. Başka yolu yok. Adaptörü de takıyoruz. Monitörümüz çalışmaya hazır. Bilgisayarımızı getirdik, kurduk, açtık. Monitör çalıştı. Demek ki bozuk değil.
Evet.
Geri çıkartıyorum Recep müsaadenle.
Evet Ali. 39 watt güç tükettiği yazıyor bu arada.
Yani 65 watt, yılda 57 kW elektrik tüketeceksin diyor. Türkiye şartlarında A sınıfı olması güzelmiş bak. A plus var, plus plus var, plus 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 var. Intel işlemciler gibi yani.
Evet.
Monitör çalışıyor, gözün aydın.
Mutluyum gördüğünüz üzere.
Evet. Şimdi OSD menüsüne bir de çözünürlüğe bir bakalım istersen. Yazan özellikler doğru mu ben merak ediyorum.
OSD menüsüne girelim Ali. Soldan menüye giriyoruz. Game modları var mesela. Gamer 1, Gamer 2. Şöyle bir daha yapalım. FPS, RTS, Vivid, Reader, HDR Effect gibi farklı modlar var.
Evet. Şu an cep telefonundan çektiğim için görüntüde böyle bir Gauss çizgileri görebilirsiniz. Biz onları gözümüzle görmüyoruz arkadaşlar. Güzel. Olması gereken ayarlar. Genelde response time'ı dengeli bırakmak daha iyi oluyor.
Evet.
Overshoot oluyor, yani ters etkiler yaşanıyor çok arttırırsanız. İyi renk sıcaklığı, RGB'ler, resetleme, girişler, görüntü oranı, auto input switch yani otomatik geçiş var. General, genel altında ne var bir de ona bakalım.
Dil ayarı var Ali. Bakalım Türkçe var mı?
Türkçe var mı?
Genelde olmuyor ama LG'de.
LG bir ara Türkiye'de çok aktifti.
Evet, Türkçe desteği yok. Sıkıntı yok. Zaten monitör ayarları genelde evrensel oluyor.
Tamam.
Aşağı yukarı herkes öğrendi.
Öğrendi artık yani, evet.
<laughs>
Türkçe dil desteği yok diye bir ara çok üstüne düşüyordum ama yoruldum Recep. Çoğunda artık yok yani. Yine de söyleyeyim, Türkçe dil desteği olsa daha iyi olur arkadaşlar. Menü böyle joystick ile kolay kontrol ediliyor. Şimdi Recep bu kaç hertz dedin sen?
165 Hz Ali.
Niye 120 Hz'de? Hadi bunu 165 Hz yapalım.
Şimdi Ali Windows 11'de görüntü ayarları diyelim. Buradan gelişmiş ekran diyelim. 2560'a 1440 120 Hz'deymiş.
Yani niye 120 Hz'lik 165 Hz yapalım bunu.
Windows'un varsayılanları bu sorun çıkmasın diye hep böyle biraz düşük ayarlara falan alırlar ya.
Evet, şu anda artık 165 Hz'deyiz arkadaşlar.
8 bit görünüyor. Ekran kartından 10 bit yapabiliyor muyuz bunu?
Hemen bakalım Ali.
Ona da bir bakalım. Nvidia kontrol panel yok mu bunda?
Olması lazım aslında.
Ha, açıp şeyi kabul etmemişsin daha.
Evet, daha önce hiç açmamışız. Henüz oyun testlerini gerçekleştirmedik. QP ROG Titan sistem bu arada.
Şöyle sağ aşağıya çekersen şu an bizim set ışığımız ekranın üst kısmında parlıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim.
Hemen bakalım Ali. Çözünürlük değiştirme altında oluyordu genelde bit ayarı yanlış hatırlamıyorsam.
Nvidia renk ayarlarını kullan.
Ayarlarını kullan. 10 bit.
10 bit. FRC var demek ki bunda. Ucuzsa FRC'li oluyor.
Evet, oldu. <laughs>
Oldu. FRC 8 artı 2 bit 10 bit şeklinde FRC'li demek ki var. Yani şu an araştırmadan çektiğimiz video olduğunu söyleyeyim arkadaşlar. Recep ucuz gördü, aldı.
Evet.
Hemen baktık, denedik. Yani bu şekilde sizlere şu an kendi gördüğümüz bilgi neyse onu sunuyoruz. Bir öne arkaya yatırır mısın Recep monitörü? Ayar olmadığını söyledik ama onu da bir gösterelim.
Şöyle Ali.
Öne eğiyorsun. Bizim şu arkadaki ışık arkadaşlar üzerine bayağı yansıdığı için genel olarak panel ama aydınlık ortamda kullanılabilecek gibi görünüyor. Bir de istiyorsan ışıkları kapatıp karanlıkta bakalım. Videoyu öyle bitirelim.
Tabii ki.
Şimdi monitöre bakalım. Arka tarafta ışıklar var ama çok önemli değil. Şöyle baktığımız zaman IPS türü panellerle olan bulutlanma var mı? İçerideki ışık yansıması mı? Onu anlamaya çalışıyorum. Işık sızması ve bulutlanma var mı Recep?
Ali, ben bir sorun göremiyorum açıkçası. Şu an gayet güzel.
Evet. Yani şu an ilk değerlendirmede gördüğümüz kadarıyla özetlersek herhangi bir ölü piksel, bir ışık sızması, çok böyle bulutlanma sorunu yok. Şu an masanın üzerinden ortamda arka taraftan gelen ışıkların biraz yansıması var. Ama biz karanlıkta gözümüzle kontrol ediyoruz Recep'te. Kamerada size görünen arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bizim gördüğümüzden bir 10 kat falan daha parlak oluyor özellikle.
Kesinlikle. Mesela kamerada şurada bir siyahlık gözüküyor ama normalde böyle bir şey yok yani.
Hayır hayır, öyle görmüyorsunuz. Ama bu daha iyi bir kontrol Recep. Bak mesela siyahlığın yeri değişiyorsa o içerideki bizim ışığı emmemizden kaynaklanıyor.
Evet.
Yani karşı taraftaki yansımalardan kaynaklanıyor. Panelde bulutlanma ya da herhangi bir sorun olmadığını böyle doğrulayabiliyorsunuz. Ama tutup da böyle fotoğraf çekip fotoğrafa bakarsanız siyahlık var dersiniz. Bir de lütfen şöyle bakın. Bir de böyle bakın. Bunları kontrol etmeniz lazım. O zaman güle güle kullan diyorum Recep.
Teşekkür ederim Ali. Uzun vadede deneyimlerimi zaten sizlerle paylaşacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bütün videolarımızda olduğu gibi artı ile eksi ile objektif görüşlerimizi paylaşıyoruz. Uzun vade kullandığımız ürünlerle kullanıcı yorumu yapıyoruz. 2 sene sonra bozulursa Recep 2 sene sonra bozuldu diye yazıyor. Hiçbir endişeniz olmasın, gönlünüz ferah olsun. Şu an tavsiye ediyor muyuz? Fiyatı çok iyi olduğu için bence cazip duruyor ama size ipucu vereyim. Aylık Technopat sistem tavsiyelerinde hep sistemlerle birlikte monitör de tavsiye ediyoruz. O ayın cazip modelleri, yeni teknolojiler, farklı bütçeler için monitörler o tavsiyeler altında zaten var. Masaüstü sistem tavsiyelerine girip bakabilir. Laptopa takacağınız bir ekran için masa üstünde tavsiye ettiğimiz örneğin bir monitörü ele alabilir ya da Technopat Sosyal'de konu açabilirsiniz.
Evet, bir başka videoda görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.